Manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna.
Bugün kalplerde sevinç, gözlerde ışık dolu. Bizi aydın günlere çağırır okul yolu. Ders yılımız başladı, öğrenciye ne mutlu. Okuyan çocukların geleceği umutlu.
Adım Mustafa Kemal oldu. Çok çalışkandım. Askeri okullara gittim. Bitirdikten sonra subay oldum. Yurdumu ve milletimi çok sevdiğim için birçok savaşa katıldım. Türk ordusu düşmanları yendi ve beni tüm dünya tanıdı.
Hizmetleri Cumhuriyeti ilan ettik. İlk Cumhurbaşkanı seçildim. Layık Türkiye Cumhuriyeti'ni Layık Türkiye Cumhuriyeti'ni çocuklara, gençlere emanet ettim.
Biz eğitim camiası olarak Hatay'da on sekiz bini öğretmen, iki bini diğer destek hizmetlerinde çalışan arkadaşlarımız olmak üzere yirmi bin eğitim çalışanıyla birlikte bir yıla başlıyoruz. Bu yıl yirmi sekiz bin öğrencimiz Hatay'da birinci sınıfa başladı. Bizim çağ nüfusumuz Hatay'da genelde yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin beş yüz civarındadır. Toplamda on beş bin özel okulda olmak üzere üç yüz yetmiş beş bin öğrencimiz de şu anda sınıflara giriyoruz. Bu üç yüz yetmiş beş bin öğrencimizin yüz yirmi altı özel okulda okuyor. yüz yirmi altı özel okulda on beş bini, e, okuyor. yüz otuz, e, bin yüz otuz altı resmi okulumuzda ise üç yüz altmış bin öğrencimiz eğitimine devam ediyor. Bakanlığımızın ve hükümetimizin büyük destekleri sonucunda ilimizde bütün okullarımızı normal eğitime geçirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. sekiz yüz otuz yedi dersliğimizi yapıyoruz. Şu anda İskenderun'a seksen altı derslik temel eğitimde okul yapıyoruz. İhalelerini yaptık, tamamladık.
Yeni bir eğitim öğretim yılının ilk günündeyiz. Açılışını yapıyoruz. Ee, Türkiye'deki öğrenci sayısını dikkate aldığımızda yaklaşık on yedi milyon öğrencimiz, bir milyona yakın eğitim çalışanımızla on sekiz milyonluk bir olayla karşı karşıyayız aslında. on sekiz milyon bugün Avrupa'nın birçok ülkesinde böyle bir nüfus bile yok. Yeni eğitim öğretim yılının huzurlu, güvenli ve kardeşlik ortam içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Hatay ilimizde yaklaşık yirmi bin eğitim çalışanı var ve dört yüz bin öğrencimiz var. Suriyeli öğrencileri de düşündüğümüzde il yönetimimizi, ilçe yönetimlerimizi büyük bir iş yükü beklemektedirler ama yöneticilerimiz bu işin üstesinden geleceği kanaatindeyim. Tabii ki oyunları oynayacaksınız. Tabii ki sosyal etkinliklere katılacaksınız. Ama planlı ve düzenli bir şekilde derslerinize çalışın. Hedeflerinizi iyi oluşturun. Ve geleceğe dair hedeflerinizde kararlı olun. Sadece bilgi veren değil, bilgi alan öğrenciler yetiştirmek değil, bilgiyi özümseyen, bu bilgiyi kullanan, bu bilginin hayatta işe yarayacağı inancında olan öğrenciler yetiştirmeye çalışın. Bilgiyi edinen, bilgiyle iş yapan öğrenciler yetiştirin.
Yeni bir öğret- eğitim öğretim yılına başlıyorlar. Tabii ki ülkenin geleceği, insanlığın geleceği bu öğrencilerimize vereceğimiz emek, onları geleceğe hazırlama, onları dünyayla rekabet edebilecek eğitimi, öğretimi verme noktasında şekilleniyor. Merhabalar gençler. Hayırlı uğurlu olsun yeni öğretim yılınız. Nasılsınız? Kaçıncı sınıf burası?
Sayın Vekilim, tüm e, üç milyondan fazla kitap şu anda çocuklarımızın böyle masalarında.
Merhabalar. Hey.
Dönem bunları evde bırakacaklar. Birinci kitaplar ilk dönem gelecek, sonra sırası geldikçe evde kalacak.